Samet Bey Online kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Panda'nın hesabını aldık. Panda kim arkadaşlar? Panda arkadaşlar bizim The Live modumuz arkadaşlar. Panda'nın hesabını aldık. Panda'nın hesabında Surge var. Kromatik Savaşçı Surge var arkadaşlar. Ben size Surge ile biraz maç yapmak istiyorum. Ben size Surge ile nasıl oynanır, nasıl Surge ile nasıl oynayabiliriz? Ben de tabii ilk defa oynayacağım ama ben hani biraz daha az önce oynamıştım. Az önce oynadığım hakkında bilgim var. Hani Surge kullanmayanlar, Surge'si olmayanlar için ben tabii bir video çıkarmak istiyorum size arkadaşlar. Surge'nin size oynayışını, oynanışını göstermek istiyorum. Bu arada buradan Panda'ya çok teşekkür ediyoruz. Panda sağ ol abi, teşekkürler. Panda bize bu imkanları sağladığı için Panda bize hesabını verdi. Allah abi dedi, Surge var hesabında. Al dedi hesabını kullan, kullan dedi. En azından YouTube'a bir Surge'li video at dedi bana. Ben de eyvallah eyvallah dedim abicim. Panda bize hesabını verdi arkadaşlar. Şu an Panda'nın hesabıyla bir maç yapacağız. Surge'li hesabıyla. Başlayalım arkadaşlar. Ben Surge'li oynamayı çok seviyorum. Seviyorum derken tabii daha önce hiç oynamadım ama oynamak istiyorum daha doğrusu. Hep birlikte başlayalım arkadaşlar. İlk deneyimleri yaşayalım birlikte. Bakalım nasıl oynayacağız? İyi mi oynayacağız? Kötü mü oynayacağız? Hep birlikte izleyelim, görelim arkadaşlar. Bu arada buradan Pandama'ya tekrar sağ ol diyoruz. Panda bize yardımcı oldu. Sağ olsun bize hesabını vererek bize destek çıktı. Eyvallah Panda abi, sağ ol, teşekkürler. Ben şöyle biraz kasmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada ben tabii video öncesinde birkaç el oynadım. Hani ısınmak için. Çünkü daha önce hiç bilmiyordum. En azından böyle bir iki el oynadım arkadaşlar. Onun haricinde tabii oynamışlığım yok ama bir iki el oynamışlığım vardır. Şöyle bir atmak istiyorum. Attım şu an oraya. Bir tane daha attım, tamam, süper. Eyvallah kardeşim, sağ ol, teşekkürler. Oho. Onları alma ama. Abi sen şimdi onları niye aldın ki? Eyvallah kardeşim benim. Sağ ol, teşekkürler, cansın. Vay, şu an altılık bir süre kaldı ve hoppa. Bakalım bilen mi alacak yoksa bilmeyen mi alacak? Tabii bizim de oyunda az çok şeyimiz yok. O şu an buraya uçacak ya. O buraya gelecek, belli onun geleceği buraya.
Lan koş oğlum koş. Vursana oğlum adama. Niye vurmuyorsun adama sen? Oo, gene ikinciliği aldım. Bak gene ikinciliği aldım. Bu kadar fazla bilmiyorum oyunu ama gene ben ikinciliği aldım. Bu bile benim için güzel arkadaşlar. Ben şöyle maçıma devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada Surge bayağı iyiymiş. Bayağı bir zevki varmış. Surge bayağı oynaması bayağı zevkli bir karakter. Ben bir maç daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Surge zevkli olduğu kadar da arkadaşlar şey yani oynamasını iyi oynaman lazım arkadaşlar. Hani mesela hani cidden biraz iyi oynaman gerekiyor. Şimdi burada bu adam kaldı burada. Şimdi biz ne yapacağız? Güzel soru. Ben de ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Oo, içine girmiş lan o. O baya baya içine girmiş ya. Surge biraz yavaş kalıyor. O yüzden kutuları hemen alamıyor. Kutuları hemen almak için biraz uzun sürüyor kutuları alması. Ama işte burada bir işe yarıyor. Burada güzel işe yarıyor yani. Şöyle skill attık. Oo, hızlanıyor bir de. Hızlanması da güzel. Bir de hızlanıyormuş ha. Bak ben mesela bunu bilmiyordum. Mesela ben bu kadar fazla bilmiyordum. Of. Adamlar iyi oynuyor abi. Yapacak burada şu an yapacak fazla bir şeyim yok. Elimden geldiği kadar oynuyorum ama şu anda hani tabii istesem pussam şu an buraya ben bu kupayı rahat bir şekilde 700 kupa yaparım. Ama şimdi hani burada videonun içinde olduğum için ben elimden geldiği gibi en iyi şekilde oynamak istiyorum. Hani elimden geldiği gibi oynamak istiyorum daha doğrusu. Arkadaşlar demek istediğim size şey bu arkadaşlar. Yani Surge arkadaşlar güzel karakter. Çok zevkli bir karakter. Hani iyi oynarsan Of yakaladı be, yakaladı be, yakaladı be. Tüh. Ulan yakalamaz diye düşündüm be. Orada ben de biliyorum aksesuar basıp geçmeyi de ulan yakalamaz diye düşündüm. Yakaladı. <laughs> Bu arada arkadaşlar cidden Surge'nin oynaması bayağı zevkli ya. Hani Surge ile oynamak cidden hani zevkli yani arkadaşlar. Hani insan şey yapıyor. Bir kere hani Surge bir kere hani hızlanıyor hızlanıyor falan filan ya. O oradan bir güzel bir mesela zevk alabiliyorsun oyundan. Mesela hani ben de bu Surge olsa, ben Panda'nın yerinde olsam ben Surge'yi gidip 650 kupaya kasardım. 650 kupa, 700 kupa yapmaya çalışırdım. Ki hani olur yani, olmayacak bir şey değil, anlatabildim mi? Olmayacak bir durum yok şu an burada. Olur bir şekilde, bir şekilde yaparsın yani. Çünkü rahat bir karakter. Rahat oynanacak bir karakter. Zor bir karakter değil. Mesela ben şöyle şuraya pusmak istiyorum. Biraz pusayım arkadaşlar. Bu videoda artı alalım. En azından eksi fazla almayalım. Arkadaşlar her videoda hapşırdığımız gibi bu videoda hapşırıyoruz. Yani bir videonun içinde bir kere hapşırmasak arkadaşlar olmuyor. Artık şanssız denk geliyor, bilmiyorum. İşte o biraz tehlikeli. İşte bu biraz tehlikeli. <laughs> Atamadı, yemedi. Of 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 of. Ama iyi oynuyorum ya. Ama harbiden iyi oynuyorum ya. <laughs> Canım biraz fullensin de canım bayağı düştü.
Ah be, ah be. Tabi Spike'a fazla şey yapamıyorsun. Saldıramıyorsun ama gene de arkadaşlar ben kötü oynadığımı düşünmüyorum ya. Arkadaşlar Surge böyle. Surge hani Surge ile oynayış bu şekilde arkadaşlar. Hani Surge'nin avantajları bunlar. Hani Surge'de aksesuarın varsa çok işe yarıyor. Hani daha doğrusu Surge'de aksesuar cidden baya baya işe yarıyor hatta. Hani Surge'de aksesuar yoksa çok fazla şu anda bu hele bu map'te çok fazla bir şey yapamazsın Surge'de. Hani çok fazla yapacak bir şey yok ama aksesuar lazım yani Surge'ye. O kesin arkadaşlar. Arkadaşlar başka vuruşları çok güzel. Ben tabii en önemlisi benim için vuruşlar önemliydi. Ben vuruşları bayağı beğendim. Fazla fazla vuruyor cidden. Hani hele bir ah be, ortaya sıkıştık. Ortaya sıkıştık, ortaya sıkıştık, ortaya sıkıştık. Arkadaşlar ben size son bir maç daha yapmak istiyorum. Sonra videoyu arkadaşlar burada bitecek arkadaşlar video. Hani son bir maç sonra videomuz bitiyor arkadaşlar. Başka arkadaşlar diyecek başka bir şey yok. Surge'nin ben size nasıl oynandığını, nasıl oynanışını gösterdim arkadaşlar. Hani Surge bu şekilde oynanıyor. Surge bu şekilde daha iyi oynanabiliyor. Hani ben de Surge'de ilk defa, ben mesela Surge'de ilk defa bugün oynamışım. Ben ilk defa öğrendim Surge'nin nasıl oynandığını. O da hani oynaması basit bir karakter ama hani şey, ya basit mi diyeyim zor mu diyeyim bilmiyorum ama arkadaşlar biraz mesela hani şey, mesela canı çok çabuk gidiyor, canı az. O biraz sıkıntılı, o biraz insana sıkıntı veriyor. Canı baya baya az. Onun haricinde çok da fazla sıkıntılı bir karakter değil. Vuruşları çok güzel. Ben vuruşlarını bayağı beğendim. Fazla fazla vuruyor. Cidden fazla fazla vuruyor. Benim son bir aksesuarım kaldı. Ben bu yüzden bunu kullanmak istemiyorum arkadaşlar.
Of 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 of. Yani bence ben ilk oynayışıma göre cidden ben bayağı iyi oynuyorum ya. <laughs> Yani bir Surge'ye göre cidden kötü oynadığımı düşünmüyorum. Of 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 of. Arkadaşlar ben size son videomu böyle yaptım. Son maçımı böyle yaptım. Hani arkadaşlar iyi oynuyorsan bana iyi oynayın diye arkadaşlar söyleyin. Ve arkadaşlar hani abi Surge serisinin devamını istiyoruz diye isteyen varsa arkadaşlar hep birlikte Surge'yi 620 kupaya arkadaşlar kasabiliriz.